Anne elini bakayım.
Bundan 2 kaşık.
Ha, tepeleme.
İyi geliyor. Evet.
İyi. Allah'ım ya. Hı. Güzel güzel.
Çok, çok memnunum bundan.
Memnunuz. Memnunsun değil mi? İyi.
Evet, çok memnunum.
İyi.
Yani haznesi büyük ve çok köpük.
Evet, bu güzel Karaca bize çok güzel şeyler yolladı ama tencere...
Kız şey,
Ha.
Yücel tencere almış, düdüklü almış, hiç vermemişler hediye bunda.
Bilmem niye versinler bize de onu, bize bizim bir şey oldu.
Bize ne?
Benim makinam arızıl çıkınca sana hediye ettiler ya.
Ha, bilmiyorum.
Ondan bir şey aldık diye değil ama tencerenin kapağı yamuk, onu değiştirmediler.
Onu götürün. Ama sen gideceğim.
Bir gitsem değiştireceğim, tencerenin kapağı yamuk.
Yamuk orada duruyor.
Neye bastığını biliyorsun ha, öndeki.
En önde, öndeki. Arkadaki sütlü kahve.
Uyarıyor mu seni dıt dıt diye?
Tabii. Aa, tabii uyarmaz olur.
Ha, iyi. Kız, anne bir daha öyle abuk subuk konuşmalar yapma.
Ne?
Sinirimi bozma benim.
Ne?
Yok ben işte şöyle de böyle de demin yaptın.
Ama içimden öyle geliyor.
Gelmesin.
Ha, iyi.
Ne biçim konuşma?
İyi, tamam.
Sağlığın yerinde, her şeyin yerinde. Aa. Allah Allah. Mis gibi oturuyoruz, yaşıyoruz işte.